Bir tane daha koyacaksınız.
Üç tane.
500
5 kişi.
Birini çıkartın zaten.
Orada Tamam.
Zaten.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Baş, kap.
Kim kaldı?
Pınar'cığım, bir sonraki turda görüşmek üzere.
Vay.
Alayım yine bardakları.
Yer mi değiştiriyoruz?
Hayır.
Evet, tamam.
Yer değiştirelim.
Evet, yer değiştiriyoruz.
Tamam.
Yer değiştiriyoruz. Çok karşılıklı geldiniz. Yok yok, kalın kalın. Hiç yerinizden oynatmayın. Ben bardakları ona göre yerleştireceğim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Kap.
Beni kimse yenemez kızım. Son işte beni düşürdüler yenmek için.
Evet. Bir bardak daha ayrıldı.
Boşuna kırmadık.
Bardakları alayım. Yer değiştirelim.
Boşuna kırmadık.